Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an e, yorumlara baktığım zaman bir arkadaşım Allah rızası için falan deyince baktım. <laughs> Normalde hisseyle ilgili pek fazla analiz yapmıyorum. Çünkü sevmiyorum arkadaşlar. Tahtaların stilini sevmiyorum. Yaptıkları hareketleri sevmiyorum. Hepsini tenzih ediyorum ama çoğunu sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü orada küçük yatırımcı biraz parasıyla yatırım yapıyor. Yani adamı bıktırana kadar, canını alana kadar yani yapmadıkları şey kalmıyor. Sevmiyorum. O yüzden dolayı fazla analiz yapmıyordum. İkinci hususta da çok fazla zaten izlemiyorsunuz arkadaşlar. Fakat arkadaşımıza bir yorumlara baktığım zaman Allah rızası için deyince akan sular durdu. Afyon'la ilgili sormuş özellikle. Afyon'la ilgili durum nedir? Arkadaşlar Afyon'la ilgili çalışmalar benim şu an nedir? Kaç ay önce çizdim bilmiyorum. Vallahi hatırlamıyorum bu çizimlerim. üç ay mı oldu, beş ay mı oldu, altı ay mı oldu, yedi ay mı oldu hiç hatırlamıyorum. Çünkü uzun süredir analiz yapmadığım için ama o kadar isabetli, o kadar e, nokta atışlı çalışmalarımız var ki çalışmalarımı attığım, açtığım zaman bir yıl önce bile çalışmış olduğum grafikler bile olsa nokta atışı arkadaşlar. Bakın şu an Afyon'un durduğu yeri görüyorsunuz. Nedir bu? Destek noktası. Buradan tepki alımı yapabilir. Benim Afyon'daki daha önceki analizlerimde şunu söylemiştim. Ne kadar uzun süre oldu bilmiyorum ama bakmak da istemiyorum. Arkadaşlar demiştim. Bakın Afyon'da iki kere e, bu sert yükseliş hareketi sergiledi. Bir anda yükseltiyorlar. Ne yapmışlar? Burada on iki kat. Burada yaklaşık olarak altı kata yakın. Burada da ben yaklaşık olarak arkadaşlar üç kata yakın bir bir anda yükseliş bekliyorum. üç kata yakın Afyon'da. E, ne kadar sürede süresiyle ilgili bilmiyorum çünkü tahtanın sabrı sizinle fazladır, onu söyleyeyim. Çünkü o paraya ihtiyacınız varsa sabrımız yok demektir. Bir kere Afyon'da paraya ihtiyacınız olmaması lazım. Afyon'da en güvenli yer neresidir? Zaten bağırıyor arkadaşlar. Diyor ki ben bu noktadan alınırsam yatırımcıma en az, en az, en kötü şartlarda parasını ikiye katlarım diyor. En kötü şartlarda. Bu noktadan alırsanız. Getireceğim şey mi? Alabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım kuruduğu için e, şimdi şey getirmiş sağ olsun. Ara sıra içiyorum. Video arasında da kesiyordum ama şu an artık göründü. Sağ ol canım. Şimdi şu var. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Peki hocam biz bunun dibin dibini bekleyeceğiz. Dibe gelmeyebilir. Belki bakın buradaki yükselişi her an yapabilirim. Evet, ben onu da bekliyorum arkadaşlar. Her an böyle yükseliş bekliyorum. üç kata yakın olması lazım. Evet, üç kata yakın bir yükseliş bekliyorum hemen hemen.
Bu noktalara kadar. Peki hocam biz ne yapmamız lazım? Söylediklerim hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Benim şahsi görüşümdür ve ben olsaydım ne yapardım? Örnek veriyorum, ben bu Afyon hissesini alacağım. Afyon hissesi için ne kadarlık bir e, para ayırdım portföyümde? iki yüz bin T L'lik bir para ayırdım. Şu an bu bulunduğu noktada, çünkü tepki alımı gelebilir. Burada yüz bin T L'mle alım, alım yapardım arkadaşlar. Geri kalan ne, ne oldu? yüz bin T L mi kaldı? O geri kalan yüz bin T L'mi şöyle harcardım. Afyon hissesi eğer aşağıda kritik bir destek noktası var. yüzde on beş aşağıda. Getirirler mi? Yavaş yavaş da olsa getiriyorlar. iki nokta yetmiş beş seviyesi. Bu nokta için yirmi beş bin T L ayırırdım. Daha mı aşağı getiriyor? Hızlı getiriyorsa da, eğer aşağı bir anda gelirse daha fazla verebilirdim. Aşağıda kötü bir yeri daha var. Yaklaşık yüzde yirmi dokuz aşağıda. yüzde otuz, yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi sekiz gelmesine bağlı olarak yirmi beş bin T L'de buradan ayırdım. Hatta hatta daha fazla da alabilirdim. elli bin T L'yi de şu dip noktalar için ayırdım arkadaşlar. üç parça alır, alırdım. İkinci olarak da şunu yapardım. Mutlaka ve mutlaka aşağı getirmiş olsa bile bakın burada görüldüğü gibi tahta tepki yükselişleri yapar. Önemli destek noktalarında. Ve bu destek noktalarında yüzde on beş, yüzde yirmi size kazandırma fırsatı tanır. O yüzde on beş, yüzde yirmi destek noktalarında o alttan aldıklarımı tekrar satardım. Aşağıdan bir daha alırdım. Tahta dibin dibine bile getirmiş olsa, sıfıra indirse bile benim param asla ve asla bitmez. Yani benim buradaki stratejim bu olurdu. Ama dediğim gibi bunu yapabilmeniz için bir, sabra ihtiyacınız var. İki, o paraya asla ihtiyacınız olmaması lazım. Üçüncüsü de şu olabilir. Çok iyi bir teknik analiz bilmeniz lazım. Burada iki katlı yükseliş. Ama arkadaşlar ben kriptolarda zaten biz bir buçuk katlık yükselişi on iki saatte aldığımızı biliyoruz ya. Yani burada adam tahta yıllardır bekletecek, bana iki x verecek de ben onu yıllarca bekleyeceğim yani. Yıllarca bekleyeceğim. on iki saatte bir buçuk x aldığımız oluyor bizim. on iki saatte bir kat aldığımız oluyor. on iki saatte yüzde doksan kazandığımız oluyor, yeri geliyor. Haftada yüzde doksan kazandığımız oluyor. Şu an kötü sezon ama biz bunları hep yapıyoruz zaten arkadaşlar ya. O yüzden dolayı da yanlış anlamayın. O yüzden fazla hisse senetleri analizi yapmadım. Getirisi çok az ve azıcık getiri için bekletiyor da bekletiyor yani. Tahtalar stillerini değiştirmediği sürece de çok fazla benim ilgimi çekmiyor. Tüm paramın tamamına yakın neredeyse. Şu an benim kriptoda, önceden hisse senetlerindeydi. Şu an çoğunu kriptoya yatırdım. Ve arkadaşımız da böyle çok yemin ettiği için, yani Allah rızası için falan dediği için, o kelimeyi kullandığı için analizini yapmak istedim. Şu an için aşağıdaki strateji bu olur arkadaşlar. Hatta önemli destek noktalarını size vereyim. Buradan tepki alımı yapabilir. Eğer ki yapmadı, aşağı geldi. Tutunabileceği nokta mutlaka mutlaka bu noktalarda tepki alımı gelmesi lazım. üç nokta on.
Yapar arkadaşlar. Tepki alımlarda yukarıdaki e, direnç bölgelerine kadar yapar. iki seksen üçler. Bakın iki yetmiş birler. iki elli yediler önemli destek noktalarıdır. Bu noktaları getirmiş olsa bile tahta tepki alımı gelir. Destek atacağınız noktalarda her, her yerde destek atılmaz. Yani eğer yukarıdan maliyetlendiyseniz bir miktar paranız varsa azıcık düş, düştü mü destek atayım, azıcık düştü destek atayım, parayı bitir. Yok öyle bir şey. Adı üzerinde destek, destek noktalarında atılır. Destek noktalarında mutlaka tepki alımları gelir. O tepki alımlarda e, attığınız desteği tekrar satmanız lazım ki paranızı asla bitirmemeniz için. Yoksa e, o şekilde destek falan olmaz. Peki yukarı yönlü hareket sergilenirse bu ihtimal de var mı? Evet, şu an için böyle bir ihtimal var çünkü destek noktasında. Buradan tepki alım gelirse kafadan yüzde beş nokta elli sekiz yaklaşık üç kırk bire kadar yükselir. Burası direnç bölgesi. Burada biraz takılabilir. üç kırk bir kırılır ise eğer üç altmış bir dahaki seviyesi yüzde on bir. yüzde on bir biz geri geriye beş dakikada alıyoruz ya. Yani bilmiyorum arkadaşlar, yüzde on bir alacak da e, canımı çıkaracak yani. Hiç uğraşamam yani. Hiç. Hiç benim stilim değil. Daha sonraki ara direnç noktaları. üç yetmiş beş. İnsanların tabii ki tercihine saygı duyuyorum ama ben çok fazla paramın tamamına yakında zaten şu an kriptoda. dört nokta sıfır dört. Yani burada nokta atışlı hedefler yapıyorduk ama arkadaşlar getirisi beni tatmin edecek gibi olmadığı için yoksa e, yapılabilir mi? Yapılabilir. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Yukarıda şöyle bir hedef beklenebilir. Bu hedefi ben bekliyorum. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Mutlaka ve mutlaka üçüncü kere yapacak ama e, bu kadar olmasa da yani altı, altı kat, üç kat olmasa da en az iki kat, üç katlık bir yükseliş e, yapabilme ihtimali var. Her an yapabilir ama size alım fırsatı vermez. Daha önceden aldıysanız bundan faydalanırsınız. Yoksa böyle giderken alayım çünkü sıralı emir olduğu için alamazsınız ki yani. İsteseniz al, tavan tavan götürürler. Bu hissede çok sert hareketler var. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bıçak sırtı aşağı iniyor. Burada bölünme falan mı oldu bilmiyorum ama bu herhalde bölünmedir muhtemelen. Bu bıçak sırtı bu kadar olmaması lazım. Ama yükselişler yani öyle böyle değil. Yükselişler öyle böyle değil. Şu an için yön hala aşağı. Sadece destek noktalarında tepki alımı geliyor. Bakın destek noktaları dediğimiz o kadar önemli ki. Ne yapmış? Bir önceki destek noktasında tahta iyi götürmüş ama. yüzde yirmi sekize kadar götürmüş. Şu an des-, e, tekrar aşağıdaki desteğine kadar getirilmiş. Şu an itibariyle görülen itibariyle hala aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor. Şu an kırılmış değil. Ama bir anda da start verip böyle götürebilirler. Hiç belli olmaz ya. Aşağı çekiyor gibi yapıp bir fırlatırlar. Onu da yapabilirler. Çünkü artık o noktalara yaklaşmış. Arkadaşlar şu an Afyon için söyleyeceğim bunlar. Farklı videolarda, farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video altına yorum olarak yazdığınız analiz isteklerine bakıyorum. Uygun olanları cevaplamaya çalışacağım.